Hasan Aktaş, bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games'in 3. bölümüyle daha devam ediyoruz. Videomu likelamayı unutmayın. Eğer olmazsa siz de abone olmayı unutmayın. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hemen oyuna başlayalım. Oyuna sanırım bir dakika kalmıştı. Evet, oyuna bir dakika kalmış. Arkadaşlar, ben Hunger Games videolarını neden çekiyorum? Siz beğenin, benim videolarım sizin hoşunuza gitsin diye sizler için Hunger Games videoları çekeceğim. Daha da çekeceğim. Arkadaşlarımı da çekeceğim. Kendim çekeceğim. Daha çok fazla Hunger Games videosu çekeceğim. Spleef, Teams, Bounty Hunter, yani Skywars çok çekeceğim. Ondan umut ediyorum ki siz benim videolarımı beğenirsiniz. Beni sevindirirsiniz. Oyuna 30 saniye kalmıştı. Evet, oyuna 30 saniye kalmıştı ve başlıyoruz. Gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Başladı. Şunu açayım. Şunu, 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 şunu alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Tamam, güzel eşyalarımız var şu anlık. Ama şu anlık. Şu deliği koyayım. Belki bir alır. Hop, yok burada bir şey. Yok burada. Zaten diğerlerini de almışlardı diyecektim. Tamam, gidelim biz. Kaçak arkadaşlar biz şimdilik. Yoksa adamlar bizi paramparçık edecek. Paramparçık edecek arkadaşlar. O yüzden ben kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum. Arkamdan inşallah birileri gelmiyordur, gelmiyordur, gelmiyordur. Gelmiyor, tamam. Bizim şimdi nereye kaçmamız lazım? Bizim arkadaşlar şu gemiye kaçarsak güzel olacak. Geminin etrafında bazı şeyler, bir şeyler vardır. Şöyle hop hop açak. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Tamam, tamam, tamam. Tamam, şu an iyi ilerliyoruz. Tamam. Zincir daha güçlü. Aslında ikisi de aynı ama ben hop şunu alacağım. Şunu da şuraya. Hayır, hayır, yanlış yaptım. Adam gelecek, adam gelecek, geldi mi? Gelmedi, tamam. Arkadaşlar hayır, her şey şu an korkarak söylüyorum ya. Ölürsem ya video çok kötü olacak. O yüzden her şeyi korka korka söylüyorum. Bu geminin bir yerinde chestler vardı, aynen burasındaydı. Arka tarafında sanırım yoktu. Şöyle bakalım. Oo, demirimiz var. 3 tane. Altın mı? Havası. Ha, bizim demir ayakkabımız var. Niye altın alıyoruz ki? Tamam tamam, o sanırım bir geldi. Korktum bir anda. Bir bakalım. Buradan yukarıya çıkıyor, tamam.
Hop şöyle çıkalım. Tamam çıkayım. Aa, çıkıyorum. Çıkıyorum. Ya arkadaşlar yani bizi buradan biri oklasa çok kötü ölürüz. Evet. Burada chest yok mu? Chest'ini açmıştım. Tamam diyelim. Şöyle gidelim. Da şu tarafa doğru gidelim. Bir tane stick'imiz var mı? Yok. Stick bulursak bir demir kılınç yapacağız. Yani yukarılara çıkayım arkadaşlar. Ya yani sevmediğim haritalardan biri karşıma çıktı arkadaşlar. Şansım sevmediğim biri karşıma çıktı. Olsun. Sizler için oynayacağım bu haritayı. Bakın. Oo, 6 tane var. Demirimiz, ekmeğimiz de var. Çok iyi. Şunu koyalım. Tamam şu an iyiyiz. İyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Sakin sakin gidiyoruz ama adam var, adam var, adam var. Arkadaşlar bölümlerde adamlara yakalanmamaya dikkat edin. Bir tanesi yedim mesela arkadaşlar. Sadece şurada yedi. Burada chest var. Arkama falan dikkat bakın. Bir adam orada. O gidiyor. Diğerinden korkuyorum. Dur, diğeri bizi görmedi sanırım. İnşallah bizi görmemiştir arkadaşlar. Evet görmedi. İnşallah görmemiştir. Şunu giyelim. Şunu koyalım. Adam geliyor sanırım. Adam buraya doğru geliyor mu? Geliyor mu? Altın daha güçlü değil mi? Altın sanırım daha. Oo, eşyalarımız gitti ya. Eşyalarımız gitti. Oyunun büyük bir hatası yüzünden eşyalarımız gitti. Hadi be. Şöyle şunu, şunu, şunu alalım. Oo, adamın elmas kılıcı var. Adamın elmas kılıcı var. Aa, kapışıyorlar. Kapışıyorlar, kapışıyorlar, kapışın abi. Bilmiyorum abi. Kapışın abi. Kan çıksın abi. Ne kadar da caniyim. O buraya gelmeyin, buraya gelmeyin. Hop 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 hop. Kim kazanacak? Kim kazanır? Kim kazanır? Hop.
Bıçak şu chest'te. Şundan çıktı. Şundan çıktı, tamam. Zincir daha güçlü. De ya aynı. Ama ben zinciri daha da çok seviyorum. Altını seviyorum ama ben burada chest. Bunlar orada hala kapışıyorlar ama o tek kaldı. Tek kaldı. Şuradan chest'e iyi. Şuradan çıkalım bence arkadaşlar. Yoksa adam bize anladınız siz. Adam bizi öldürmeye geldi. Aa arkadaşlar, ok buldum. Ok buldum arkadaşlar. Şu adamı oklarsak çok iyi olacak. Hemen girelim. Alalım şu oku. Arkadaşlar şuraya girip hop hop açalım. Tamam. Gel sen şimdi. Hayır hayır. Kal olduğun yerde. Kal. Aa, o kişi yaramıyor. O kişi yaramıyor. Ne yapacağız? Ama şöyle bir Katniss mi yapsak? Hop attım. Oh, oklar geliyor. Sahte oklar. Yalancılar. Şunları bari bırak. Bir şey yaramıyorsa bir şey yaramıyor. Adam orada, adam bizi görmedi sanırım. Arkadaşlar ben şimdi adama gidip saldıracağım. Saldırmayacağım. Çünkü neden saldırmayacağım? Hop. Şuraya saklanalım. Saldırmayacağım. Çünkü adam bizi biraz öldürebilir. Evet adam. Okumuz işe yaramadı. Ok. Ya oyunun bayağı hatası yüzünden ok bile artık olmadı. Oo, arkamda adam var. Arkamda adam var. Saldırmayak ona, saldırmayak. Biz bir stick bulursak. Stick bulursak çok güzel olacak. Stick bulursak çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Tamam tamam tamam. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şu an iyi tamamladık. Geldik yani buraya kadar.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Vuruyoruz canilere, vuruyoruz, vuruyoruz. Bura. Oo, birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Çok iyi. Hop, sen de düş. Sen de düş abim. Abim sen de düş. Güzel. Düştü. Aa! Düştük. Adam bizi lava düşürdü. Adam bizi lava düşürdü. Hayır. No. Neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.